Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salatu ve etemmut teslimi ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Ve zükre an Hatem ez-Zahid kâle erba'atun la ya'rifu kadraha illa erba'a. Hatem, Zahid Hatem demiş ki muhterem kardeşlerim, dört şey vardır ki, dört şey var ki onun kıymetini ancak şu dört kişi bilir. Dört şeyin kıymetini dört kişi bilir. Kadr-ı şebab la ya'rifu kadraha illa şuyuh. Gençliğin kıymetini ancak yaşlılar bilir yani. Yaşlılara git bir sor. Ah o ihtiyarlık geri bir gençlik elime geri bir geçse der ya. Gençsin, hopluyorsun, zıplıyorsun, koşuyorsun, yiyorsun, içiyorsun. Ama yaşlılık geldiği zaman Allahu Teala bunların gücünü, kuvvetini, her şeyini almış oluyor. Onun için o yaşlı gençlerin, gençliğin kıymetini ancak yaşlılar bilir. Genç, gençler pek bilmez kıymetini. Gencik diye bakarsın ne dişin kıymetini bilir, ne gözün kıymetini bilir, ne ayağın, ne kolun, her şeyin kıymetini bilmez. Hatta bir şeyi kaldırırken bile belinin kıymetini bilmez. Sonra bakarsın ki beli ağrımaya başlar. Onun için gençliğin kıymetini ancak yaşlılar bilir diyor. Hani Katrun Nida'da da meşhur bir beyit var, şiir. Ela leyte şebabe ya'udu yaman fe uhbiruhu bima fe'alel meşib. Ah diyor, o gençlik geri bir dönse bana bu ihtiyarlığın neler yaptığını ben ona haber vereceğim yani. O gençken ben koşabiliyordum, oturabiliyordum, yapabiliyordum ama şimdi adımımı zor atıyorum, iki merdiveni zor çıkıyorum, nefesi zor alıyorum diye bu ihtiyarlığın, gençliğin kıymetini gençler hiç bilmez, ancak bunun kıymetini ihtiyarlar bilir. وَلَا يَعْرِفُ قَدْرَ الْعَافِيَةِ اِلَّا أَهْلِ الْبَلَا. İkincisi, afiyet ve sıhhatin e, musibetini, yani afiyetin e, kıymetini ancak bela ve musibette olanlar bilir yani. Yani şimdi bakıyorsun insanlar Türkiye'nin kıymetini, memleketimizin kıymetini bilmiyor. Ama sen git bir de o memleketi bir Suriyeli bir kardeşlerimize bir sor bakayım ya. Ya şimdi elhamdülillah Azerbaycanlı kardeşlerimiz Karabağ'ı aldılar. Hele gidin bir onlara bir soraydın. Ah vatan, ah vatan diye ya. Ee, bazen hocalara, şeyhlere soruyoruz ya işte bu musibet bitse ne yaparsınız? Akşam namazında bitse hemen yatsı namazında Şam'da oluruz diyorlar ya. Elhamdülillah bu e, afiyetin, bu selametin, bu e, bereketin kıymetini bilmek gerek kardeşlerim. Beğenmiyorsa kardeşim git nerede yaşıyorsan yaşa. Buraya elhamdülillah. Cennet gibi bir vatan ya. Bu bela, musibetler Allahu Teala Türkiye'mizden muhafaza eylesin. Türkiye'mizden uzak eylesin. Cennet gibi bir vatan değil. Allah'ım inşallah bunun kadrini, kıymetini bilenlerden eylesin. Ve la kadre sıhhati illel marda. Üçüncüsü, sıhhat ve afiyetin kıymetini ancak hastalar bilir ya. Git bir o hastalara bir sor bakayım. Onlar da senin gibi zamanlar oturuyordu, yiyordu, içiyordu ya.
Hastalara bir sor. Ne yap? Sen sıhhatin kıymetini bil ya. Elhamdülillah ya Rabbi, çok şükür de ya. Allah sana sıhhat afiyet vermişse hamd et ya. Hastalara da dua et. O kardeşlerimize Rabbim şifalık versin diye. Çok büyük bir nimet içindeyiz. وَلَا قَدْرَ الْحَيَاةِ اِلَّا الْمَوْتَ. Üçüncüsü ise, dördüncüsü ise muhterem kardeşlerim, hayatın kıymetini de ancak ölüler bilir diye. Yani ölüler, ah keşke Allahu Teala bize bir fırsat verse ya, ah bir fırsat verse. Bir daha bir fırsat verse de çıksak da neler yapabilsek ya. Neler yapabilsek. Hani meşhur Hazreti Ali Efendimizin kerametle ilgili kıssaları var ya, bir mezarlıktan geçerken ey mezar halkı diyor. Ne yapıyorsunuz burada? Hele kalkın bakayım, o biriktirdiğiniz evler, çoluğunuzu, çocuğunuzu, hanımlarınızı başkası aldı, çocuklarınız dul kaldı, mallarınızın üzerine getirdiler, oturdular ya. Onlar öldürer getirirler, imkanı yok, dönemezler ya. O kabirdekiler ne diyor? Ah biz burada o malların hesabını veriyoruz ya. Saçlarımız döküldü, derilerimiz döküldü, gemik içinde kaldık. O malların da daha burada hesabını veriyor ya. Onun için orada pişman olmamak için muhterem kardeşlerim, burada hayatın kıymetini bilip La ilahe illallah, Subhanallah, Estağfirullah, ezan okunduğu anda namaza gidip kadir kıymeti bilmek gerek. Yani hani meşhur yine Hasan el Basri'nin bir hikayesi var ya, anlatılır ya, birini defnetmişler. Ya işte ey gençler, bu adam tekrar gelip gelip namaz kılabilir mi? Sadaka verebilir mi? Oruç tutabilir mi? Veremez ya imam demişler. Öyleyse sizler daha gitmediniz. Sizler yapabilirsiniz. Gücünüz yettiği kadar yapın, gayret edin diye. Allah'ım inşallah bu dört şeyin kıymetini bilenlerden eylesin. Ee, neymiş tekrar sayarsın arkadaşlar. Gençliğin kıymetini ancak ihtiyarlar bilir. Bir, e, afiyette olmanın, sıkıntısız, kazasız, belasız olmanın kıymetini ancak belada olanlar bilir. Sıhhatin kıymetini ancak hasta olanlar bilir. Bir de hayatın kıymetini ancak ölüler bilir diyor. Allah'ım inşallah cümlemize en ihlaslı bir şekilde amel etmeyi nasip eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.